Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Retro Studio, yani Roblox'un içindeki Roblox oyununu oynayacağız. Ama ondan önce kanalımıza abone olup like atmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir de bugün attığım videoda az kalsın telif yiyordu. Onu silmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Hadi videoya geçelim. Ve direkt play'e bastım arkadaşlar. Şu anda Roblox'un içindeki Roblox'a aktarıyor bizi. Yani nasıl desem, bunda bazı kişilerin kafası karışabilir. En iyisi biz buna Retro Studio diyelim. Ve geldik arkadaşlar. Bu eski Roblox. Eski Roblox arkadaşlar. Yani Roblox'un içindeki Roblox oyunu ama eskisi. Mesela bakın, şurada 50 Stage Obby var. Girelim ona mesela. Teleporting to Place var. Hemen aktarıyor. Bu oyunu yapan kişi de baya güzel yapmış arkadaşlar. Ben bunu videodan önce inceledim. Baya güzel arkadaşlar. Yani oyunlar nasıl kopyalamış anlayamadım gitti. Bir de şuraya R şey koymuş arkadaşlar. O ne alakaysa. Neyse, 50 Stage Obby by Deco bilmem ne tarafından oluşturulmuş. Biz de giriyoruz oyuna şu anda. In Stage 9000 diyor. Geri çıktı. 1337, kafam karıştı. Abi, gerçek Roblox oyunu gibi şu an bu. Ama biz bir sorunlar nasıl yürüyeceğim ben ha? Şöyle anladım. Burada da fark ettiyseniz arkadaşlar, Leave var. Ya Roblox işaretine basarak oyundan çıkabiliyorsunuz ya da oradaki Leave'e basarak Retro Studio'nun ana sayfasına gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben direkt şu oyunu bir şey yapayım. Bir bakalım, bir deneyelim, merak ettim yani. O kadar girdik an. Kırmızılara değmeyeceğiz. Arkadaşlar, bunu öğrendik. Kırmızılara deyince niye bizi buradan başlatıyor onu anlamıyorum. Bir kez oynadıydım bunu arkadaşlar. Beni en baştan başlattıydı. Ha. Seviye 1'miş. Keşke keşke 30 artaydı ya. Bir ne? Bir çokmuş ya. O değil de ben bu oyundan nasıl ayrılacağım şimdi? Leave de yok. Şuna basayım bari. Oyunu bırak diyorum. Onayla diyorum. Oo, bak burayı görmedim ben arkadaşlar. Burası da güzelmiş ha bu. Return to lobby. Reloading assist. Yani sayfa yükleniyor gibi bir şey diyor arkadaşlar. Tam çeviremedim ama loading yükleniyor. Evet. Ve şimdi gelen hangi oyunlar var? Block Wars var. Mesela buraya Ne yazsam merak ettim, bu oyunda Brookhaven var mı? Brookhaven. Aratalım. Yok. Oyunun çakmasını yapamamışlar yani. Oyunu buraya kopyalayamamışlar. Merak ettim başka ne var? Mesela Adoption Story. Aratalım bakalım. Yok arkadaşlar, yok, yapamamışlar. Page 2'ye geçelim. Page 2'de ooo abi Page 2'ye gelmez olsaydım. Bunlar ne abi? O kill NPC'si vardı arkadaşlar. Şuna bak. Hele şu balığın ağız... Balık mı balina mı artık, onun ağzına bak. Yuh yani. Neyse bir girip bakalım. Play diyoruz. Oyun 581 like, 65 de dislike almış arkadaşlar. 581 beğenen olduğuna göre <coughs> arkadaşlar kusura bakmayın. <coughs> Oyun güzel bir oyundur herhalde. Abi bu yoksa gemi yapma oyununun çakması mı? Şöyle bir gidip bakalım. Aa, elimde kılıç var. Sol var. Ha, kürek var. Anladım ben. Hem nasıl çıkacağız? Bunu nasıl kapatıyoruz? Şöyle. Hayır, sağlık. Aa, sağlık da varmış. Neyse kapatalım. Ve şuraya gidip bir gemi spamlayalım. Hemen. Gelmedi. Niye gelmedi bu? Başka bir şey mi <coughs> yapmam gerekiyordu yoksa? Veya direkt şuradan mı geliyor tek? Ha, şurada respawn every diye bir şey var. Ona basınca mı geliyor? 6 dakika sonra var. Hani gelmedi. He, şimdi buradan gelebilir. Şöyle gidelim bakalım. Yok, gelmedi arkadaşlar. Herhalde biz yapamadık. Şunları falan basalım. Yok arkadaşlar, gelmiyor. Aha. <clears throat> Gelmiyor. Life boats diyor. Hayat gemisi diyor. Hayat gemisi ne? Abi ya biz anlamadık ya da ki. Oo, şuna binelim. Ne yapıyorum ben?
Sol alalım. Sağ olalım, sağ. Abi geminin önünde ezildik ya. Neyse. Abi bu kafasına göre gidiyor. Yeminle ben şu anda oynamıyorum. Yemin ettiysem ben yalan söylemem. Neyse ayrılalım. Ne diyoruz? Evet. Hadi ayrılsana. Abi bu ne, direkt Retro Studio falan bir şeyler yazıyor, anlayamıyorum. Anlayamıyorum. Zaten Retro Studio ne onu bile bilmiyorum daha. Anlamı ne yani? Hem de arkadaşlar burada bir şey fark ettim. Bakın şimdi. Roblox'ta hani normal Roblox'ta Roblox diye bir şey vardı. Burada da Retro Roblox var. Bakın nasıl, bir saniye. Şunun adı Retro Roblox arkadaşlar. Şu anda göstereyim. Ha şurada yazıyor arkadaşlar. Şurada da yazıyor. Şurada da Retro Roblox olmuş. Yani direkt oyunun adını almış neredeyse. Bakalım şimdi alabileceğimiz neler var bakalım. Normal insan şey yapalım. Normal insan pembe bu olmaz, hiç olmaz, hiç olmaz. Ten rengimiz nerede? Evet. Ama arkadaşlar oyun baya güzel oyun. Yani yapan adam baya iyi kodlamış. Aa, buradan arkadaşlar da gözüküyor. Dur bakayım. Bir gerçekten de arkadaşlar gözüküyor lan. Şu mu yoksa? Share'a bastık. Bir şey olmuyor, neyse. Buraya kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.